Kur'an'la geçirilmeli.
Evet.
Kur'an'la geçirilmeli. Ha deniyor ki namaz, elbette canım namaz kıl, namaz kılmakta e, Kur'an'sız geçirmek anlamına gelmiyor ki. Tabii o da onun bir parçası.
Ben de evet.
Ama unutmayalım, bakın bir şey daha burada söyleyeyim. Bunları ileriki yıllarda insanlık öğrenecek ister istemez. Cuma'yı farz yapan cuma namazını ayette ne diyor? Ey iman edenler! İzâ nûdiye lis-salâti min yevmil cumu'ati fes'av ilâ zikrillah. Cuma günü salat için, namaz o Farsçadan bize geçmiş, Kur'ani tabir salat, yani Allah'a niyaz için çağrıldığınızda Allah'ın zikrine koşun. Fes'av ileyha veya fes'av ila salat demiyor. Allah'ın zikrine, Allah'ın zikri Kur'an. Kur'an'ın adlarından biridir zikir. Şimdi buradan hareketle şunu rahat söyleyebiliyoruz. Bir adam cuma günü eğer rahatlıkla içine sinerek bid'atsız, şirksiz bir mabet bulup cuma kılamıyorsa Kur'an okusun. Cuma namazı vakti. Kur'an oraya da kapı aralıyor. Ve Ankebut suresi kırk beşte namazla kendisini mukayese etmiştir. Sonunda da diyor ki hüküm. وَلَذِكْرُ اللّٰهِ ekber. Kur'an namazdan daha büyüktür. Bir adam namaz mı kılayım, Kur'an mı okuyayım diye tereddüt ediyorsa ikisini yapsın tabi, makbulü bu. Kur'an okusun. İkisini birden yapamam, birini bırakacağım. Kur'an'ı bırakma. Namazı bırak demeye dilim varmıyor. Niye bırak? Onu da yap, onu da. Ama illa o zaman Kur'an oku. Niçin temel ibadet okumayı yapmıştır Kur'an? Bakın namazı bırakıp, tamamen bırakıp okumayı öne almış milletlere bakın. Kur'an'ın en mucizeleri, büyük mucizelerinden biri, dünya satında genelinde bizim önümüzde. Batı dünyasının namazı var. Namazı tamamen bırakmış. Okuması temel ibadeti o. Bak onların durumuna. Okumayı bırakıp namazı öne alan İslam dünyasının durumuna bak.
Kur'an orada, dedikleri orada, dünya da önümüzde. Kalp ve kafa da burada Allah vermiş. Hepimize vermiş. Bunları düşüneceğiz. Cuma namazı, cuma namazı farz bir namaz ve cemaatle kılınır. Ama öyle şartlar, öyle zorluklar, öyle olumsuz durumlar olur ki cuma namazına gidemezsin. Şimdi ben bunun uygulamasını aynı zamanda bir Hanefi fakihi olan babamda gördüm. Bazı camilere gider cuma kılardı. Gidemeyeceği zaman en yakınındaki cami gitmezdi. Kur'an okur oturur. İlk bana bunları anlatan babamdır. Sonra ben bunları ilmi olarak kendimde tetkiklerimde çıkardım ortaya. Bakar mısın? Şimdi ben gideceğim, maun mücrimi, hükmü domuz bir takım adamlarla riyaya batmış ve müşrik hale gelmiş adamlarla omuz omuza vereceğim. Nasıl namaz kılacağım? Yani faraza böyle bir durum varsa, böyleyse eğer, bu durumda ben o namazı, ha, o efendim en azından ona destek vermiş oluyorum kardeşim.
O zaman siz de riyakar olursunuz onlar gibi. Tabii.
Müşrik Allah'ın düşmanıdır. Allah'ın düşmanına destek vermiş duruma düş, düşmek mi iyidir? O duruma düşmemek için o namazı kılmamak mı iyidir? Gayet açık bir soru soruyorum. Gayet açık bir soru. Kur'an ikame değerler getiriyor. Bu durumları öngörmüş. Kur'an dedim ya, Kur'an Kur'an insan hayatının, insanoğlunun prospektüsüdür. Bunları bilir. Bunların tedbirlerini almış. Böyle durumlarda salih mümini kurtarmak için tedbir getirmiş. Ne diyor? Kur'an oku. Gitme. Maun hırsızlarıyla omuz omuza verme. Verme. Şimdi bu ikame değeri getirmese adam diyecek ki ya bir kitap var, Cuma'yı emretmiş. E ama aynı zamanda bu, bu hırsızları da lanetliyor, maun mücrimlerini. Şimdi ben ne yapacağım?
Bu sual-i mukaddereye bin beş yüz sene önceden cevabı getirmiş Kur'an. Diyor ki sıkılma. Böyle durumda Kur'an oku. Fes'av ila zikrillah demiş. Fes'av ila salati veya fes'av ileyha namaz, öyle bir şey dememiş. Fes'av ila zikrillah.
Zikir eyle.
Kur'an'ı oku, Kur'an. Zikir eyle deme, benim dediğimi bozma. Zikir Kur'an'ın adlarından biridir. En ideal zikir de Kur'an'dır. Tarikat palyaçoları bunu def çalıp zıplamaya çevirdiler. Zikir Kur'an'ın adlarından biridir.
Evet.
Özellikle lam-ı tarifle kullanıldığımı doğrudan Kur'an'ı kasteder. İşte ben anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Sen geliyorsun, bir tekme vuruyorsun, yıkıyorsun benim dediğimi.
Hiç çıkmıyorum hocam.
Ha, o, o dikkatli ol.
Hiç çıkmıyorum. Bu, bu...
Dikkatli ol. Yani bu cumhuriyet nesillerinin, özellikle cumhuriyeti omuzlarında taşıma durumunda olanların bu İslam'ı bilmezlikleri beni kahrediyor.
Sadece Kadir Gecesi için.
Türbeperestlik putperestliktir. Hiç, hiç tevili tartı. Ya ben oraya gittim de ne işin var lan orada sen? Bıraksan ölmüş gitmiş adamı yerinde yatsın. Geliyor adam bana, yani ziyaret etmeyelim mi? Niye ziyaret ediyorsun? Baban mı senin o? Babanın mezarını git ziyaret et. Peygamber izin vermiş, ahirete hatırlarsın diyor. Gerekçesi belli. Telli baba, zilli baba, zurnalı babayı niye ziyaret ediyorsun? Sen baban mı dedem mi? Niye ziyaret ediyorsun onu? Niye ziyaret ediyorsun? Söyle bana. Zurnalı, zilli babayı niye ziyaret ediyorsun? Bana söyle. E orada bir Fatiha oku. Niye ulan Fatiha okuyorsun sen? Eğer bu makbul bir adamsa senin Fatiha'na ihtiyacı mı var? Sonra ölünün arkasından Fatiha okumak ne demek? İslamiyet'in öyle bir kabulü de yoktur. O da uydurma.
Peki hocam burada bir şey sor.
Niye ziyaret ediyorsun? Bana söyle. Baban deden olur, gider ziyaret edersin. Veya ailenin, ülkenin bir büyüğü olur, gider ahirete hatırlamak için. Bak en büyük adamlar bile ne hale geliyorlar diye gerekçesi bu olarak ziyaret eder. Sen gidiyorsun, rabıta yapıyorsun orada. Taabbüt kastı var. Bu putperestliktir. Bu Ebu Cehilliktir aynen. Sonra da gidip namaz kılıyorsun içeride. Kılma. İşte bu adamlarla namaz kılınır mı şimdi yan yana? Bu, bu adam, bunu yapan adamla cuma kılınır mı? Kurban olayım ben Kur'an'a. Bin ömrüm feda olsun, kurban olsun. İşte vermiş kurtuluşu. Git Kur'an oku diyor.
Evet hocam.
Ben bu maskeli müşriklerle ne ederim diye senelerce düşündüm, düşündüm, düşündüm. Sonra Kur'an'ı okudukça Kur'an hepsinin cevabını verdi, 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 verdi. Oh!
Çok teşekkürler hocam.